Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Eylül ayının on dördüne geldik arkadaşlar. Bu ay biliyorsunuz döviz kurundaki düşüşle birlikte ciddi anlamda bir zam görmedik. Çünkü hep fiyatlar sabit ve indirimli olan markaları da gördük. Açıkçası bu ay arkadaşlar markalar zam yapmaya cesaret edemedi. Bunların bir örneği de Volkswagen cephesinden geldi ve Volkswagen cephesi en son iki Ağustos'ta fiyatlarını güncellemişti ve on iki Eylül akşam saatlerinde tekrar fiyatlarının güncellediğini görüyoruz. Ama bu sefer arkadaşlar herhangi bir zam yok. Fiyatlar iki Ağustos'taki fiyatlarla aynı. iki Ağustos'taki kur aynı değildi ama fiyatlar aynı arkadaşlar. Aslında indirilmeye de cesaret edilememiş ve fiyatlar sabit bırakılmış ve tüm modellerin arkadaşlar Polo, T-Cross, ben size kısacası sol tarafta koyuyorum. Taigo, Golf, T-Roc, hangi model olursa olsun arkadaşlar fiyatlar neredeyse kırk gün geçmiş olması rağmen hiçbir değişiklik yok. Fiyatlar aynı. Son bilgiyi de size böylece vermiş olalım arkadaşlar. Tüm bunlardan haberdar olmak için lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bunlarla ilgili yorumları da aşağı kısmına bekliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.